Boşandığı eşi Okan Kurt ile yeniden ilişki yaşayan Demet Akalın'ın sosyal medya hesabından elini karnını koyarak verdiği pozlar kafa karıştırdı. Şarkıcının paylaşımını gören birçok sosyal medya kullanıcısı "Hamile misin?" yorumu yaptı ancak Akalın'dan henüz bir cevap gelmedi. Ayrıntılara geçmeden önce bize destek vermek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde kavgalı olduğu Hadise ile arasındaki buzları eriten Demet Akalın, şarkıcının markasına ait bir kıyafet giyerek kamera karşısına geçti. Akalın'ın Hadise'yi etiketleyerek yaptığı paylaşımda en çok dikkat çeken detay ise belirginleşen göbeği oldu. Hadise'nin markasına ait olan siyah bir elbise giyerek kamera karşısına geçen Demet Akalın, bir pozda elini karnını koydu. Akalın'ın ikinci fotoğrafında da göbeğinin şiş olması akıllara hamilelik iddiasını getirdi. Paylaşımı gören birçok sosyal medya kullanıcısı "Hamile misin?" ve "Hira'ya kardeş mi geliyor?" şeklinde yorumlar yaptı. Her fırsatta ikinci çocuğu düşünmediğini söyleyen Akalın ise hakkındaki hamilelik iddiasına henüz bir açıklık getirmedi. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.